Nasılmış Ayşe?
Nakil yapılmış. Bekliyoruz işte. Sen konuşmadın mı Mine'yle?
Mine artık benimle görüşmek istemiyor.
Vay. Bayağı bir şey kaçırmışım ben ya.
Sen haklıydın Selen. Ben Mine'yi çok üzdüm.
Keşke haklı olmasaydım. Ee, niye görüşmek istemiyor seninle? Ne yapsın ona? Gerçi tahmin etmesi zor değil ama.
Bu konuyu konuşmasak olur mu?
Olur.
Çetin ne yaptı?
Bu sefer ben üzdüm onu galiba. Ya her şey çok karışık. Seda ölmemeliydi. Yani tamam deliydi biraz ama gencecik kız ya. Ha diyorum acaba bir sevgili buldu. Adam manyağın teki çıktı. O mu bıçakladı kızı ama... Ya öyle değilse?
Hadi sen de üzülme artık. Ne yapalım işte. Ölenle ölünmüyor ki. Ama katili elbet bir gün bulunur.
Bulunacak inşallah.
Gözün aydın Pervin. Kocan ustabaşı olmuş.
Eh oldu öyle bir şeyler. Patron Salim'i pek bir tutuyor. Bir dediğini iki etmiyor vallahi.
Kız, kocana söyle de beni de işe aldırsın.
Canım Salim de konumunu vara yoğa kullanamaz ki. Senin gibi kapıma dizilecek kaç kişi var kim bilir. Yani ben hangini seçip de kocama söyleyeyim?
Hayır duamı alırsın arkadaşım, yap bir güzellik.
Ah, bu ara başımız pek bir kalabalık biliyorsun. Ayşe'yi özel hastanelere götürüyoruz. Para lazım. Belki senden biraz hava parası çıkar.
Eşek gibi çalışmak için bir de üste param vereceğim.
Sen bilirsin vallahi. Adımını attığın gibi atölyeye hop sigortan yapılacak. İzniydi, maaşıydı çatır çatır ödeyecek patron.
iki yüz lira vereyim hadi, tamam mı?
Para dedik pul oldu ama neyse hadi komşuluk hatırı var. İşi oldu bil. İnsan bir teşekkür eder. Nankör. üç yüz istesem verir miydi acaba? Ucuza gittim be Pervin.
Kombiyi de yaktım.
Sağ ol.
Ya istersen ben de kalayım burada. Ne bileyim yalnız kalmanı istemedim.
Kalma. Ben korkmam yalnızlıktan. Sen yalıya geri dön.
Peki. Hadi konuşuruz.
Sen de yanlış adammışsın Taylan. Yanaşma dedim Mine'ye. Üseceksin onu dedim. Ama Asiye'yi dinleyen yok ki.
Oldu sonunda istediğin. Taylan sana kaldı.
Taylan'la işim olmaz benim. Geleceğim yere bıraktı gitti. Kızım kardeşiz biz. Aramıza bir erkek giremez. Kafana sok şunu. En çok biz düştük. Biz biliriz ayağa kalkmayı. Tamam mı Mine?
Tamam abla.
Ağlıyor musun sen?
Yo, iyiyim.
İyi ol Mine. Ya bugün ne oldu biliyor musun? Ay çok fena ya.
Ne oldu?
Seda vardı ya hani. Ölmüş kız. Öldürmüşler yani.
Ne?
Ha Pervin, Ay, Ayşe'nin durumunda bir değişiklik falan olursa haber ver. Ben yine gelir bakarım çocuklara.
Sağ ol Fatmam ya. Ay Ayşe'nin durumunu bir görsen hastanede küçücük kalmış zavallım, içim parçalandı. Yani Allah yukarıda bir turacan değil benim için ama yani Salim'le evlendiğimizde bebekti daha. Bak Asiye eylemine görümce gibidir benim için. Ayşe'nin yeri bambaşka.
Taş değilsin ya Pervin. Senin de bir kalbin var elbet.
Aynen ben de onu diyorum. Hepiniz beni canavar bellediniz. Kız Fatma, atölyede Salim sana da iş bulsun mu ne dersin?
Aa, olur vallahi. Rıza da yok zaten. Bütün gün evde mum gibi oturuyorum. Bana da bir meşgale olur.
Bak kayırıyorum seni, başkasına yapmam. Aa, Sabahat abla.
Paranı getirdim Pervin.
Ee, a, e, hadi Fatma, e, görüşürüz hadi. Hadi. Akşam Salim'le konuşacağım. Sabahat ablayı işe alacağım, merak etme. Sayayım mı?
Ah Pervin ah. Ha bir de rüşvet alıyor. Hey Allah.
Dört,
Ali, ne haber?
Çetin Bey, vallahi bu böyle olmaz. Ya ben tek başıma idare etmeye çalışsam da patronu sensin yani. Şirketler arıyor, sipariş veriyorlar.
Halledeceğim ben onları halledeceğim. İşçiler ne durumda?
E, işçiler tamam. İşbaşı yapmak için bizden haber bekliyorlar. E, makinaları da kontrol ettirdim ben. Hemen siz okey verin, yarın başlayalım üretime.
Hadi ya. O kadar çabuk mu? Ha, şimdi benim sekreter falan bulmam lazım. Ben yokken telefonlara baksın, toplantılar falan. Oo.
Yani çok şart değil. Sonuçta holding değil burası ama...
Tamam tamam, yorulmuşsundur sen. Mola al. İçerideyim ben.
Sen burayı bir aya batırmazsan iyi ya.
Alo. Yıldız'sın değil mi? Ben sizi bir yere çıkmak yok bak.
Oldu canım. Kapıyı da kilitle istersen.
Gece korkuyorum Çetin derken böyle atarlı değildin. Şu anda bir patronla konuşuyorsun kızım. Yakında sekreterim arayacak seni. Nişanlınız sizinle görüşmek istiyor Selen Hanım diyecek.
Canım patron koltuğunda dönmekle olmuyor iş. Bana bak, bir hafta sonra sıkılıp ağlama sakın ha. O kadar insana umut verdin. Ya Çetin. Seda'nın cenazesi kalkar bugün değil mi? Yazık, ailesi mahvolmuştur.
Mahvolmuştur tabii ya. Dur, bir, e, biri geldi, arayacağım ben sizi. Buyurun.
İş başvurusu yapacaktım ben.
Ee, kadromuz dolu ama kusura bakmayın.
Nasıl dolu? Açıktan iki yüz lira verdim ben buraya girmek için. Hava parası.
Nasıl ya? Kime para verdiniz siz?
Salim'in karısına, kocasına beni buraya aldırmak için tembih edecekti. Ustabaşı olmuş ya burada.
Yuh.
Aa, pis dolandırıcı. Ama ben paramı bırakmam onlara. Bütün mahalleye rezil edeceğim onlar.
Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Sen yaz, yaz buraya ismini. Geldiğin zaman Ali'yi gör. İşlemlerini başlatsın. Bunu da al. Bizde öyle hava parası falan olmaz. Çalışırsın, emeğinin karşılığını alırsın. Bak bu parayı aldığını kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Özellikle de Salim amcaya, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Ne zaman işbaşı yapacağım?
Önümüzdeki hafta gel başlarsın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vay arkadaş ya. Kadına bak. Salim amca üzerinden rüşvet alıyor. Yuh be.